Konya Tarım Fuarı'nda gördüğünüz gibi Massey Ferguson rüzgarı esti. Türkiye'nin en büyük tarım fuarlarından biri olan Konya Tarım Fuarı'nda Massey Ferguson yenilikçi teknolojileriyle donatılmış üç yeni ürününün lansmanını gerçekleştirdi. Bu modelleri gelin daha yakından inceleyelim. İlk durağımız bahçeler için güçlü ve pratik bir tercih olan otuz yedi yetmiş beş G E modeli. yetmiş beş beygir gücünde on beş ileri on beş geri shuttle şanzıman sistemiyle donatılmış. Diğer modelimiz yirmi yedi altmış beş, altmış beş beygir gücünde on iki ileri on iki geri şanzıman sistemiyle hem tek çeker hem çift çeker seçenekleriyle farklı ihtiyaçlara tam uyum sağlıyor. Son olarak otuz yedi yetmiş beş kabinli modelini de inceleyelim. yetmiş beş beygirlik motoruyla otuz ileri otuz geri şanzıman sistemiyle çiftçilere güçlü ve konforlu bir sürüş sağlıyor. Massey Ferguson elli beygirden yetmiş beş beygire kadar olan tüm serileriyle Konya Tarım Fuarı'nda ziyaretçilerini bekliyor.